Çok güzel bir maç, çok güzel bir organizasyonun ardından bugün farklı galibiyet gelmesini bildiniz. Ne düşünüyorsunuz, nasıl yorumlarsınız bu güzel mücadeleyi?
Daha önceki e, maç sonunda maç sonlarında söylediğim gibi bu sezon e, Anadolu Konferansı özellikle çok zor geçeceğini biliyorduk. E, buranın şampiyon adaylarından bir takımını yendik. E, bu tip maçlarda e, favori pek olmuyor. E, biraz da o şansı da olması gerekiyor ama e, karşı rakibimiz bugün biraz eksik, beklediğimiz bir kadroya çıkmadı. Dediğim gibi bu maçlar çok önemli maçlar değil. E, yani sekizde sekiz yaptığımız için hani e, kazanmaya devam ettiğimiz için çok güzel. E, güzel top oynuyoruz. E, keyif veriyoruz seyredenlere. E, dediğim gibi kazandığımız için mutluyuz ama dediğim gibi karşımızda da küçümsenecek bir rakip değil. Anadolu Konferansı'nın şampiyon adaylarından bir takımı yendik. Bizim için güzel bir gece oldu. Onlara da kalan maçlarında, bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim, tebrik ederim, iyi akşamlar.